Selamlar arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizinle beraber Mert Hoca yayınlarından güzel bir ikinci dereceden denklemler sorusu çözmeye çalışacağız. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşıp ondan sonra sorunun çözümüne geçmek istiyorum. Arkadaşlar bir ikinci dereceden denklem yazayım öncelikle. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denklemine ikinci dereceden denklem denir. Bu denklemin kökleri x bir ve x iki ise arkadaşlar, x gördüğünüz yere x bir yazdığınız zaman da sonuç sıfır gelir. X gördüğümüz yere x iki yazdığımız zaman da arkadaşlar sonuç sıfır gelecektir. Yani hatta bir tanesini yazalım. A çarpı x birin karesi artı b çarpı x bir artı c de sıfır olacaktır. A çarpı x ikinin karesi artı b çarpı x iki artı c de sıfır olacaktır. Bir ikincisi arkadaşlar değişken değiştirmeden bahsedeceğim. Onu da burada kullanacağım. Şuradaki x değişkenini y'ye dönüştürebilirsiniz, k'ya dönüştürebilirsiniz, m'ye dönüştürebilirsiniz. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Buradaki x gördüğünüz yere y yazarsanız a çarpı y kare artı b çarpı y artı c eşittir sıfır denklemi ile bu denklemin arkadaşlar kökleri de aynıdır. Kökler toplamı da aynıdır. Kökler çarpımı da aynıdır arkadaşlar. Şimdi bu kuralları bilmem bu sorunun çözümünü kolaylaştıracak diyeyim. Hemen geçiyorum soruya. A çarpı iki x eksi birin karesi artı b çarpı iki x eksi bir artı c eşittir sıfır denkleminin kökler toplamı dörttür. Buna göre a çarpı x artı bir bölü ikinin karesi artı b çarpı x artı bir bölü iki artı c eşittir sıfır denkleminin kökler toplamı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bu sorunun çözümünde öncelikle bir geçiş denklemine ihtiyacım var. Yani şu iki x eksi birden x artı bir bölü ikiye geçiş sağlayacağım. Bunu da nasıl yapacağım? Arkadaşlar burada bir değişken değiştirme kullanmak istiyorum. Yani şöyle iki x eksi bire y diyelim. Yeni bir denklem oluşturalım. A çarpı y kare artı b çarpı y artı c eşittir sıfır gelecektir. Şimdi bu denklemin köklerini bilmiyorum. O köklere x bir ve x iki diyelim. x bir artı x iki dörde eşitmiş. Şimdi yeni oluşturacağım denklemin köklerine de y bir y iki diyelim. Hemen şöyle yapıyorum. y bir o zaman neye eşit olur? Buradaki x gördüğüm yere x bir yazacağım. iki x bir eksi bir olur. y iki neye eşit olur arkadaşlar? Buradaki x gördüğüm yere x iki yazacağım. iki x iki eksi bir olmuş oldu. Şimdi bu oluşturduğum geçiş denkleminin kökler toplamına bakalım. y bir artı y iki eşittir. Bunları toplarsam şurada iki parantezine aldığım zaman x bir artı x iki eksi bir eksi birden eksi iki geldi. x bir artı x ikiyi ben dört olarak biliyordum zaten. Bunu getirip yerine yazarsam yeni oluşturduğum geçiş denkleminin kökler toplamı iki çarpı dört eksi ikiden altı gelecektir. Şimdi tekrar bir geçiş sağlayacağım burada. Ne yapacağım? Buradaki y gördüğüm yere x artı bir bölü iki yazmışım arkadaşlar. Bakın. O zaman tekrar şöyle yapalım. Şimdi y gördüğüm yere X artı bir bölü iki yazmıştım. Bu sefer de bu y'yi x artı bir bölü ikiye eşitleyelim. Şimdi bu denklemin köklerine yine x bir ve x iki dersem yukarıdaki x bir ile x ikiyi karıştırmayın arkadaşlar. Bunu aslında farklı bir x değil de farklı bir değişken de verilebilirdi. Bu denklemin köklerine x bir ve x iki dersem yeni denklemin köklerine o zaman şöyle oldu bakın. Y bir eşittir x bir artı bir bölü iki oldu. Y iki eşittir x iki artı bir bölü iki olmuş oldu. Şimdi benim aradığım bu denklemin kökler toplamıydı. Yani x bir artı x iki idi. O zaman burada taraf tarafa toplarsam bunları y bir artı y iki eşittir x bir artı bir bölü iki artı x iki artı bir bölü ikiden x bir artı x iki artı iki bölü iki gelecektir. Y bir artı y ikiyi ne bulmuştuk? altı bulmuştuk. altı eşittir x bir artı x iki artı iki bölü iki gelir. ikiyi karşıya çarpım olarak atarsam on iki eşittir x bir artı x iki artı iki. ikiyi de karşıya atarsam on eşittir x bir artı x iki gelecektir. Yani oluşan bu denklemin kökler toplamı neye eşitmiş? ona eşitmiş diyebiliriz. Çok güzel bir soruydu. Hocamızın ellerine sağlık. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.